Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars. Hadi başlayalım. Bak bunda savaşçılar. Shelly'yi yükseltiyoruz. Ama gelip belli hiç sevmiyorum arkadaşlar. Direkt ölüyor. Yani gösteririm birazdan, bir dakika. Şunu alamıyorum ki. Bir de kandırıyor beni ya. Şuna giriyoruz arkadaşlar. Oynaya basıyoruz. Tekrar oynaya da basıyoruz. on on yirmi kupa veriyordur herhalde. P S G Shelly'yi aldım arkadaşlar. Oo. Çok güçlü lan bu. Bir de YouTuber Shelly gibi Yıldız Shelly'yi de alırsam. Aynı YouTuber'a benziyor çünkü. An hani alamaz ki, alamaz ki. Şunu bırakayım, saklanayım bir yere. Gelsin alsın, bir koyayım amelesimi gibi uçsun. Hatta alayım, boş ver. Sen kimsin oğlum? Abi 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 ben bir şey yapmadım. Gelme lan. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Evet evet evet. Kızıyorum lan. Canımı sıkıyor nani. Ne ara almış adam ya. Gel adamsan gel lan. Adamsan gel lan. Baba baba bana ne fırlatıyor ama yakalayamıyor o da. Gel. I, ı, ı. Ya tam ulti gelince niye yapıyorsun lan? Adam sinir edecek ya. Tam ulti gelirken bir koyuyor. Adam uçuyor ya. Yazık günah oğlum. Kızlara bulaşır mı? Lan ne bak sen erkeksin, vuracağım ha. <laughs> Şimdi kalıyor. Şimdi görürsün. Aa! Niye gebermiyor bu kutu ya? İkisini birlikte. Aa bul yine bul. Lan oğlum bul sen de her yerden çıkma lan. Gel bana lan. Ha kaçıyor. Eşyalarımı aldı kaçıyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun? Seni bak gebertirim. YouTuber'ım lan ben. Sizin gibi hıyar değilim. Gabar lan. Gabar. Of of. Kal kal. Kal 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 kal. Hayır. Tam kaçırıyordu adam. Gideceğim bir tane gömeceğim şimdi kafasına. Bir de seviniyor geberdim diye. Lan o arkadaşlar daha önce ne güzel oynuyordum. Şimdi ne oldu be? Hmm. Hmm. Hmm.
Eh, düşünemedim. Yakalayacağım onları. Gelin lan buraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir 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 yapıyorlar. Biri de video çekiyordur kesin. Bir de yok artık. Görmedik sanki. Bak go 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 go. Gel lan buraya. Bize oy Piper var. Tek atarsa bize ne olacak? Vaa. Yok Şeli'den dayak yiyor Piper. Ben de Shelly değil miyim? Ama ama geberecek Shelly. Senin yerine ben geberteyim mi? Lan. Hıyar. O. Gel. Gel lan korkak. Ben burada saklanıyorum. Hadi gel de bir tane koymayayım kafana. Iskalıyor be. Ama ben ıska, ıskalarsa çok seviniyorum. Çünkü dırıp dırıp ıskalıyor. Ye acıttı mı? Acımadı. Sen ne yapıyorsun oğlum benim gibi Tomara yedi yüz elli üçsün. Gideyim de şuna bir ultiye atayım geleyim. Tomara yedi yüz elli üçü. Gel lan. Geber. İşte bu. Aa bu kaçıyor. Gelin lan buraya. Adamsan gel lan. Ulan Nita selam. Oy. Kaçmam gerek be. Ayı bana mı doğru geliyor? Lan ayı orada adam diye bir şey var. Geberteceğim ayı seni. Ayı. Ayı geberesin. Ben bula yardım ediyorum hadi. Gel lan buraya Nita. Ah bu da geberdi. Niye o ayı sana gerek yok. Ben bir tane adam gebertip geleceğim. Sonra beni de he, kafa kalsın ayı. Ayıdan akılsız yok zaten. Oh yeah. Şimdi bin beş yüz alacağım. Görür onlar. Ben şimdi ne yapıyorum bir de arkadaşlar görseniz ama. Şaşıracağınız şaşıracağınız. Bir de birinci olayım tamam. Adamlara saldırayım tamam. Zaten Colt'u yakalayacaktım da oradaydı, nereye gitti? Buradaydın lan. Burada doğarsın belki. Evet canım sıkıldı, üzülüyorum. Canım sıkıldı. Abi, abi ben sana bir şey yapmadım. Geberet. Oy çiş. O kadar kişi. Ben nasıl yeteyim be? Al işte. Bir kupa gitti sizin yüzünüzden. Tekrar oyna. Şimdi arkadaşlar bir görseniz ağzınızdan sular akacak sanki. Biraz daha alayım. Mah, mamma mia yapacağınız. Orada El Primo mu var? Aa, El Primo uzaktan vurmak gerek. Gel lan.
Ya, ya adam ya ama El Primo da saklanıyor, vuramıyor. Yeri belli değil. Uf uf yaklaştı bana bak bak. Gel lan adamsan. Ya kaçıyor ha, ulti geldi mi? Kaçma lan, ulti geldi mi? Korkak tavuk. Tavukluk taslıyor herkese. Ama Rosa geliyor. Bir de kalkanla geliyor. Orada saklanmış. Geber lan orada. Geber lan. Geber lan. Ben kutumu alayım gideceğim lan. Ya Colt'la beraber geber. Colt sen bana artistik mi taslıyordun? Artistik kim oğlum? Aa, salağa girdi. Promusun nesin? Geberirsin böyle. Lan ayı çıktı önümden. Lan ayı. Ayı hiç sevmiyorum, her yerde dolaşıyor. Yerimizi belli ediyor it adama. He arkadaşlar şimdi göstereceğim, bekleyin. otuz iki tane kupa arkadaşlar. Oh, that's Canero. Mega kutuyla büyük kutu. Bir de adam çıkıyormuş desenize.
Ben koltuk. Kol.
Arkadaşlar hadi hadi hadi. Rosa ya bir yere git lan, öyle şey mi olur? Zaten Rosa eskiden bende vardı. Diyor baba. Buna kadar saçmalık bir şey. E ben Shelly'yi seviyorum. Shelly ulti gelince ya çiya bir koyuyor amelesmi gibi. Panda Nita alacağım arkadaşlar, vazgeçtim. Çünkü Panda Nita yoktu. Koala Nita vardı. yüz elli elması nereden bulayım ben ya? Bir sürü elmas biriktireyim, gideyim bir de şey alayım. Şimdi Panda Nita alayım, tamamdır. P S G Shelly'yi iyi ki almışım ya. otuz dokuz elmastı benim kırk el... Bak Colt. Bak Colt. Karışma. Bana ateş etmeye çalışıyor. Ama ah buraya gel gel gel. Gelsene oğlum. Korkudan altına sıçıyorsun lan. Arkadaşlar özür dilerim. Korkudan altına yapacak ya. Gel lan derli. Derliyi alırım. Nita da alır. Oha, selamun aleyküm, biz mi karşılaşacaktık? Geberdi zaten. Bir de bana burada gelmiş hala yumruk atıyor. Lan! Ye sana da çarpsın. Bana ne? Bana ne? Meteor sana niye gelmiyor? Sana niye gelmiyor? Sen kim? Artistsin kime lan? Ay bak. Ayı! Ayı oyunu bozma diyorum ayı. Ne diyorsun be? Lan. Arkadaşlar canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Dışarı çıkamıyorum. Koronaya bulaştırıyorlar. Sabahın köründe bir de video mu çekilir Allah'ın seversen.
Sabahın köründe oyun mu oynayacağız lan? Canım sıkıldı, oynadım. Parka giderdim genellikle. Çünkü ben bebeğim. YouTuber'lar gibi kocaman eşek diyelim. Geber lan. Oy oy, orada birisi vardı. Orada hangi mal vardı? Ah, bulmuş. Bana. Ah, Jesse sana yardım etti bana. Bana yardım et. Can bas bari salak. Ya gelin ben bunu öldürdüm. O da peşinden geliyor. Evet. Evet, kod geliyor. Sevindim bak. Ya, ah salak. O, ulti bir de. Vaa! Vay salak. Ultiyi bana kullanamadı. Çok ağlayacak. Geberesici köpek şimdi çıktı başımıza bela olarak. Bak vurabiliyor. Duvara ateş ediyor salak köpek. Yalan Jesse. Jesse adam sanki. Oy buradan vurabiliyor. Buradan gel. Hadi gel. Gel. Da oy buradan da vuruyor. Buradan gel. Bak bak. Lan benim belamı çıkaracağım bana. Akılsız kız. Zeki kız diyorlar ha. Köpek geberdim. Geber. üç yüz doksan altı vurdum. Oh. Bu bana yardım etmiyor. Bu beni öl. O P S G şöyle P S G. Oo. Hadi dalalım ona. Hmm. Sağ ol koçum. Hey arkadaşlar, tam bir arkadaşı bu. Hey sen nereye gidiyorsun? Geberesice. Ye arkadaşlar. <laughs> Ay gülmekten çatlayacağım. Arkadaş olarak gördü adam beni ya. Ama bir kodum uçtu gitti. Tamamdır. Hadi güle güle dedik. Oy on yedi tane. altmış tane. altmış değil. E güçlendireceğiz şimdi. Jesse. Çünkü hiçbir işe yaramadığı için mecbur bir takım oynayacağız. Yükseltmiyoruz değil mi? Hepsini param gitmesin diye hepsini yükseltmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü hepsi Shelly'yi seviyorum ben. Ulti gelince nasıl koyuyor ama. Vah! Lan! Lan! Lan oğlum Shelly, Shelly geliyor Shelly. Sen ne yapıyorsun? Jesse şey yapıyor. Vay yeah. üç tane kutuya beraber vuruyor. El Primo gelince El Primo'ya da mı vuracaktır belki. Aa, kutular benim, kutular benim, kutular benim, kutular benim yapıyoruz. Lan!
Ya Jesse niye geberiyor? Adam köpek yaptık. Hadi lan köpeği izliyorum. Köpek köpek. Lan köpek de geberdi, şuna bak. Evet. Zaten yedinci oldum diye seviniyor ya bir de. Jesse güçsüzmüş. Jesse'yi seviyorum ama bir şey var. Dört kişiye vurduğu için seviyorum. Buldu da yakından vurunca seviyorum arkadaş. Bir yerde saklanıyor. Adam yakına gelince bum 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 adam geberiyor. Aynı şeyli gibi yani. Şimdi arkadaşlar görün ben ne yapıyorum. O, o, o. Buraya biri mi geliyor? Ha buraya Shelly geliyor. Gel lan adam saat. Bakın bunu da seviyorum böyle işte. Oha ulti gelecek bak şimdi. Ön, ön. Hatta ulti. Lan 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 sisli bölüme gidiyor salağa bak. Biraz akıllı olsan hem. Ya benim kutular valla burada. Oh yeah. Yakından vur daha iyi oluyor lan bu bunun. Oh, orada bir şey var. Lan sen burada mı saklanıyorsun onu saklayıp? Vay canına, bir tane bot buraya bırakmış gitmiş. Oo, o da sen misin lan, gel lan buraya. Niye geberdi? Rosa, Rosa da adamın canı da çok az duruyor. Az mı oğlum, az mı? Bir gün geberecek. Neredesiniz lan? Saklanıyorsun. Oha El Primo gerçekten saklanırsan orada geberin. Gel gel aa, meteor düştü geberdi. Öldü de gitti maşallah. Nazar da değmedi inşallah. <laughs> Lan bunlar ne kadar çok zor görevleri varmış. Ben sinirleniyorum. Hıyarlar. Volleyball diyor ya. Ai ai eşek gibi anırıyor. Oh lan senin burada ne işin var? Arkadaşlar gördünüz mü lan kaçıyor. Salak yerini söyle gelir dalarız herhalde. Ahsız. Bir tane enerji çıktı. Adam saklanıyormuş oyundan beri. Bu da saklansın, ben bırakırdım. Bilseydim burada öldürür. Gel lan buraya. Vahşeliği alırım. Alırım dedim mi? Üstüne meteor düşecek salak.
Neredesin lan, yine orada orada kesin saklanıyor. Küçük alanlarda saklanmayı seviyorlar arkadaşlar. Yani oraya adam falan sığmaz sanıyorlar. Daha o Brawl Stars'ı bilmiyorsunuz. Hıa çimenlerim. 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 Çimenlerim nerede lan? Nerede lan? Nereye ateş edeceğim ben lan? Of ateş. Oha geliyor. Ultiyle geliyor. Benim de ultim geldi. Hadi dövüşelim. Lan ben seni hiç sevmiyorum lan Colt. En sevmediğim karakter arkadaşlar. Colt. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizinle birlikte Brawl Stars oynadık. Ömer'in videosu sevmişsinizdir. Güle güle. Hadi güle güle. Hadi güle.